Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bugün ben Afyon yöresine ait haşhaşlı yeşil mercimekli bükme yaptım. Biz buna Afyon'da bükme deriz. İçinde yeşil mercimek var. Haşlanmış yeşil mercimek ve kavrulmuş soğan. Ben birazdan yapım aşamasını da anlatacağım size. İlk önce yapılmış halini göstermek istedim bugün ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Araları da çok güzel oldu. Kat kat tel tel oldu. Bakın çıtırtıya. Şöyle arkadaşlar daha sıcak. Biraz önce çıkarttım fırından. Tam soğumadı daha. Şöyle bir tanesini daha göstereyim size ben. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Tel tel çıtır çıtır. Çok güzel oluyor bu börek çeşidi. Biz bükme diyoruz Afyon'da buna. Şu şekilde. Hepsi çok güzel. Şöyle. Birazdan iftarda yiyeceğiz inşallah. Şimdi yapım aşamasını sizlere göstereyim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün ben Afyon yöresine ait haşhaşlı bükme yapacağım. Bizim orada, ben Afyonluyum. Bizim orada bükme derler buna. Bir çeşit börek yani. Şimdi burada azıcık haşhaşım vardı da bunu yetmez, çoğaltacağım. Bu kabın içine ben bir bardak yağ koydum. Ayçiçek yağı. Şöyle 2 kaşık da haşhaş koyacağım. Şöyle. Bunu ben iyicene karıştıracağım. Böyle her tarafına eşit olsun diye sürerken böyle iyicene karıştıracağım. Burada ön hazırlığını da yapmaya başladım ben. Haşhaşlı mercimekli böreğimin. Onu da anlatayım. Önce soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımı yağda kavuracağım. Daha sonra burada haşlanmış yeşil mercimeğim var. Onu kullanacağım. İç harcımız bu olacak. Soğanla yeşil mercimek olacak ve tabii ki tuz koyacağım. Burada da 1 kilo un eledim ben. Bunu da tuzunu koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. 1 kilo unuma aldığı kadar suyla yoğuracağım ben bunları. Şimdi devam edeyim ben. Önce soğanlarımı doğrayayım. Daha sonra yapmaya geçeceğim. Soğanlarımı kavurayım. Haşlanmış mercimeklerimi de içine koyayım. Ve devam edeyim. Soğanlarım kavruldu. İçine mercimeklerimi koyuyorum. Bunlar da haşlanmış mercimek.
Tuzunu da koyayım. Mercimekler haşlandığı için zaten çok pişirmeyeceğim. Hemen bir çevireceğim. Soğanlarım da kavruldu. İyicene karıştıracağım. Bu burada soğurken ben hamurumu yoğuracağım. Hamuruma bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Mayasız olacak. Sadece un, su ve tuz. Yumuşak bir hamur yoğuracağım. Hani çok aşırı yumuşak da değil. Ne sert ne yumuşak. Kulak memesi kıvamında diyeyim. Kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuracağım. Hamurumu yoğurunca bir 10 dakika dinlendireceğim. Sonra yapmaya başlayacağım. Hamurum oldu. Dinlendirdim de ben. Şimdi ben hamurumu büyük bezeler halinde böleceğim. Tamam. Şimdi yuvarlayayım. Şunları da daha sonra yaparım. Şimdi açmaya geçeceğim. Hamurumu oklavayla açacağım. Biraz büyütünce aralarına haşhaş süreceğim. Tekrardan katlayacağım. Hamurumu büyüttüm. Bir daha açalım. Tamam. Şimdi arasına haşhaş süreceğim ben. Burada haşhaş ve yağ karışımım var benim. Siz haşhaş ve yağ karışımınızı hamurunuza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İç malzemenize göre, hamurunuza göre ayarlayabilirsiniz miktarını. Şimdi şöyle elimle süreceğim ben. Şimdi şöyle katlayacağım.
Bu bizim olmazsa olmazlarımızdandır. Biz bunu çok severiz, haşhaşlı mercimekli bükmeyi. Eskiden mahalle fırınlarında pişirilirdi. Çok büyük tepsilerde, böyle elimize bile sığmazdı tepsiler genişliğinden, çok büyük, çok genişti. Böyle hanımlar tepelerinde götürürlerdi fırına pişirmek için. Evet. Şimdi bu böyle bir 5 dakika dinlensin. Ben diğerlerini açacağım. Bu şekilde yapacağım. Sonra bunu tekrardan yapacağım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk yaptığım haşhaşlım. Arasına haşhaş ve yağ karışımını sürdüğüm yufkam. Bu biraz dinlendi. Şimdi bunu yapacağım ben. Şöyle küçük parçalara böleceğim önce. Bir de bu taraftan. Biraz zahmetli oluyor ama tadı da çok güzel. Biz çok severiz bunu. Evet. Şimdi hazır. Şöyle ayırayım ben. Yapması kolay olsun diye. Şimdi katladığımız için bunu açacağım ben. Şöyle araları tel tel olacak pişince. Şimdi şöyle bunu ince bir şekilde açacağım ben şimdi şu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi bu oldu. Bu şekilde incecik açıldı. Arasına mercimeğimi koyacağım. Şöyle elimle koyuyorum ben. Şu şekilde kapatıyorum. Şu şekilde. Şöyle kenarlarını da hafifçe bastırın. Çok az. Fazla değil. Şu şekilde şöyle tepsiye de koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde diğerlerini de yapacağım. Sonra tepsiye dizeceğim. Pişince çıtır çıtır tel tel ayrılacak. Ben şöyle diğerlerini de yapayım.
Bir tane daha göstereyim. Yağla birlikte dinlendiği için de hamur çok güzel açılıyor kolayca. Evet. Bunu siz isterseniz peynirli, patatesli de yapabilirsiniz. Ama biz bu şekilde yapıyoruz. Yeşil mercimekle birlikte yapıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum kapatmasıyla alakalı. Şöyle kapatırken şu uçlarını şöyle çok üst üste getirmeyin. Çünkü kalın olur. Şöyle hemen ucunu hafifçe birbirine değecek şekilde kapatın. Çok üst üste değdirmeyin. Şöyle kapanacak şekilde olsun yeterli. Şu şekilde arkadaşlar. Bükmelerim bitti. Şimdi kalan haşhaşlı yağımdan üzerine süreceğim şu şekilde. Şöyle hepsine süreceğim ve pişireceğim. Tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Mercimek biraz değişik gelebilir. Fakat tadı çok güzel. Evet. Bu şekilde. Böreklerim çok güzel piştiler. Şöyle nar gibi kızardılar. Ben bunları 180 derece fırında altı üstü kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirdim. Şöyle göstereyim. Şu an çok sıcak olduğu için bölemiyorum. Birazdan içinde göstereceğim arkadaşlar katlarını.